Hiç gece yarısı, her şey susmuşken sanki görünmeyen biri kalbinizin derinliklerinden adınızı fısıldıyormuş gibi hissettiniz mi? Ya da geçmişten gelen silik bir anının tam ortasında bir anda içinize işleyen tanıdık bir titreşimle irkildiniz mi? İşte bu his tesadüf değil. Bu, sizinle aynı frekansta atan bir başka kalbin çağrısı. Henüz karşılaşmamış olsanız da ruhunuz onunla çoktan temas kurdu. Ve şu anda görünmeyen bir hazırlık var. Evet, tam da şu an. Çünkü zaman artık geldi. Bu kişi gelişi güzel bir yabancı değil. Yaralarıyla yüzleşmiş, kendi içinde yolculuk yapmış, iyileşmeyi öğrenmiş biri. Tıpkı sizin gibi. Geçmişin izlerini taşıyan ama o izleri güzelliğe dönüştürmeyi başaran biri. Geceleri uykusuz kalmış, sessizlikte kendini yeniden inşa etmiş, sevilmeyi beklerken önce kendini sevmeyi öğrenmiş bir ruh. Ve şimdi sadece zamansal olarak değil, duygusal olarak da sizinle aynı noktada. Melekler bu süreci dikkatle izliyor. Sabrınızı, hayal kırıklıklarınızı, içten ettiğiniz duaları biliyorlar. Sevginin gerçek olduğuna inandığınız ama karşılığını göremediğiniz zamanlarda bile vazgeçmeyişinizi gördüler. Gözyaşlarınıza karışan umutlarınızda, kalbinizi tekrar tekrar açma cesaretinizi de izlediler. Ve şimdi onların da yönlendirmesiyle iki ruh aynı hizaya gelmeye başlıyor. Bu ödül değil. Bu hazır oluşun bir yankısı. Bu artık canınızı acıtmayacak bir sevgiye adım atışınız. Sizi eksiltmeyen, susturmayan, geriye çekmeyen bir aşka doğru yürüyorsunuz. İçtenlikle ve sabırla kurulan, hakikate dayanan bir bağ bu. Şu anda hayatınızda yaşanan bazı küçük olaylar, hatta fark etmediğiniz ayrıntılar bile bu yaklaşan birleşmenin işaretleri olabilir. Belki rüyanızda gördüğünüz bir yüz, belki aniden hissettiğiniz bir sıcaklık, belki de tesadüfi bir karşılaşma. Bunların hiçbiri tesadüf değil. Bazıları size hala ne istemediğinizi hatırlatıyor, bazıları ise artık neyi hak ettiğinizi. Ve tüm bu küçük sinyaller sizi daha az arazı olmamanız için uyarıyor. Bazen her şey durmuş gibi hissettirse de bu aslında bir yeniden doğuşun sessizliğidir. Karşıdaki ruhun da kendi içinde çözülüp yeniden yapılanma sürecinden geçtiği, kalbini arındırdığı bir dönem. Ki sizi geçmiş korkularla değil, hakikatin ışığıyla görebilsin. Çünkü bu aşk boşluk doldurmak için değil, zaten tamam olan bir hayatı taşırmak için geliyor. Belki bu bekleyişin anlamını sorguladınız. Acaba biriyle yoluma devam etsem daha kolay olur muydu diye düşündünüz. Ama sizinki sıradan bir ruh değil. Ne ucuz tesellilere razı olur, ne de yarım vaatlere inanır. İçinizde bir yer biliyor. Siz o derin, gerçek, sıcak sevgiyi bekleyecek kadar değerlisiniz.
İşte bu yüzden kader bu buluşmayı korudu. Çünkü iki kişi gerçekten hazır olduğunda ilk bakıştan çok önce birbirlerini tanır ve o an geldiğinde sanki uzun bir yolculuktan sonra eve dönmek gibi olacak. Tanıdık, huzurlu, derin bir buluşma. Şu an hala kendi iç yolculuğunuzda yeniden inşa sürecinde olabilirsiniz. Bazen özlüyor, bazen korkuyor, bazen geçmişin izlerinin tekrarlanmasından endişe ediyorsunuz. Ama bilmeniz gereken çok önemli bir gerçek var. Bu süreçte yalnız değilsiniz. Her adımınıza eşlik eden görünmez bir el sizi artık işe yaramayan yüklerden arındırıyor. Yalnızca amacı olan şeyleri tutmanıza izin veriyor. En sessiz günlerde bile hareket var. Gözle görülmeyen bir enerji alanı işliyor ve sizin için cevaplar şekilleniyor. Şimdi yapmanız gereken tek şey iç huzurunuza bağlanmak. Kalbinizin yumuşaklığına, sezgilerinizin fısıltısına kulak vermek. Çünkü yakında o kişiyle karşılaştığınızda tüm bu zamanın neden olduğunu anlayacaksınız. Ve o an geldiğinde bileceksiniz, hissedeceksiniz ve içinizden bir ses işte bu diyecek. Çünkü bu sadece bir aşkın gelişi değil, bu sizi gerçekten gören bir ruhun dokunuşu olacak. Kendi içsel gücünüze dikkat edin. Çünkü yaklaşan aşk sizi eksik olduğunuz için değil, zaten tamam olduğunuz halinizle bulacak. Bu kişi size hayran olacak. Güçlü duruşunuza, duygusal olgunluğunuza ve kendiniz olmaktan vazgeçmeyişinize. Sizi değiştirmeye çalışmayacak. Çünkü sizi olduğunuz gibi sevecek. Ve siz de bunu derinden hissedeceksiniz. Gelecek olan biri, hayatın gerçeklerini tatmış ama yine de kalbini kapatmamış biri olacak. Acı çekmiş ama teslimiyeti unutmamış, yaralanmış ama hala sevgiyi seçebilen bir ruh. Tıpkı sizin gibi. Hayatın hala güzel sürprizleri olduğuna inanan, gerçek aşkın hala var olduğuna kalpten inanan biri. Bu, yüzeysel bir heves ya da geçici bir tutku olmayacak. Suçlamadan seven, beklentisizce yanında olan, anlayışla yaklaşan bir sevgi. Hafifliğin içindeki derinliği tanıyan iki insanın buluşması. Şimdi belki kendinize şunu soruyorsunuz. Peki bu ne zaman olacak? Melekler zamana saatlerle değil, kalbinizin iç ritmiyle cevap verir. Ve sizin içinizde bir şey çoktan değişti. Bugün bu mesajı okuyan kadın, aylar önceki haliyle aynı değil. Artık gözlerinizde başka bir ışık var. Daha sakin, daha anlayışlı, daha çok kendini sevmeyi öğrenmiş bir hal. Ve bu değişim enerji alanınızda bir titreşim yarattı. O kişi henüz farkında bile olmasa bunu hissediyor. Aranızda sessiz bir çekim oluşmaya başladı. Görünmeyen bir çağrı yakında bir karşılaşmaya dönüşecek. Ama o ana kadar attığınız her adım, kendi iç huzurunuza yaklaştığınız her an bu buluşmayı biraz daha yakına taşıyor. Yollar çoktan hazırlanıyor.
Farkında bile olmadan bazı sapmalar iptal ediliyor, yanlış bağlantılar çözülüyor. Yaşadığınız her durum sizi doğru anda, doğru yerde o kişiyle karşılaşmaya hazırlıyor ve o gün geldiğinde hiçbir kuşku kalmayacak. İçinizde derin bir huzur olacak. Bu karmaşa yaratmayan, sizi sarsmayan, aksine anlıyorum seni ve seninle yürümeye hazırım diyen bir sevgi olacak. Unutmayın, melekler her adımınızda yolunuzu açıyor. Her zorlukta sizi destekleyen görünmez bir güç var. Bu, hala gerçekleşmemiş olması, olmayacağı anlamına gelmiyor. Sadece en doğru zaman için hazırlanıyor. Yakında bazı işaretleri daha sık görmeye başlayacaksınız. Daha önce asla aklınıza gelmeyecek yeni insanlar, farklı konuşmalar, davetler kapınızı çalabilir. Ve bu kez önemli olan açık olmanız. Her şeyin sizi bir şeye zorlamadığı ama içsel bir uyumla davet ettiği bir deneyim olacak. Bu gelişen aşk tanıdık bir sıcaklık taşıyacak ama bir o kadar da yepyeni hissettirecek. Sizi geçmişe saplamadan bugün de köklenmeye davet edecek. Bir şeyi bırakmanızı istemeyecek. Aksine sizi siz yapan her yönünüzle kabul edecek. İçinde kontrol olmayacak, korkuyla hareket edilmeyecek. Sizin kendiniz olabildiğiniz, rahat nefes alabildiğiniz bir alan olacak. Ve bu alan zamanla oluşacak. Rüzgarla savrulmayan, derin köklere sahip bir bağla büyüyecek. Belki bu anı daha önce hayal ettiniz. Ya da belki de yaşınızın geçtiğini, bu tür hayallerin artık geçmişte kaldığını düşündünüz ve umudunuzu bıraktınız. Ama aşk saatle gelmez. O ruhun zamanını bekler ve sizin ruhunuz şu an canlı, uyanık ve yeniden sevmeye hazır. Gerçek olanın son kullanma tarihi yoktur ve bu karşılaşmanın da kendine ait bir takvimi var. Belki gözle göremezsiniz ama evrensel planın içinde özenle yerleştirilmiş bir buluşma tarihi çoktan yazıldı. O an geldiğinde her şey olması gerektiği gibi olacak. Siz bu aşkı hak ediyorsunuz. Üstelik düşündüğünüzden çok daha yakın. Gelecek olan sadece bir ilişki değil, bu bir ruhsal buluşma, bir yeniden birleşme. Aynı hikayenin iki yarısı sonunda aynı satıra gelecek. Zamanı, geçmişi ve geleceği anlayan, yan yana yürümeyi seçen bir sevgi bu. En güzeli de şu: bu aşk sizi kurtarmaya gelmeyecek. Çünkü siz zaten kendinizi kurtardınız. O sadece size eklenecek. Varlığınızın yanına bir parantez gibi değil, bir bütünlük gibi oturacak. Ve her şey karma karışık görünse bile size beklemenin neden değer olduğunu hatırlatacak. Gözyaşları arasında bile sabırla, sevgiyle ve inançla bu ana hazırlandınız. Şimdi kalbinizle yeniden bağ kurun. Çünkü yaklaşmakta olan şey gerçek, hissediliyor ve bu yeni bir duygusal döngünün başlangıcı olacak. Eğer bu sözler size dokunduysa bilin ki o da yaklaşıyor ve siz zaten hazırdınız.